Yan o zaman dedi Nemrut. Ben yanmam. Ataş güldür tenime. Kılıç çekemem düşmana. Onca hayın varken içinde. Giyerim hak hırkamı sırtıma, alır başımı yürürüm ölüme. Belki güneş bana doğmaz o gece. Varsın doğmasın. Doğacaktır hüdanın cemali ruhuma. Bak, yine düştü gencecik bir beden toprağa. İlişme ana, Rahman aldı onu Nebisinin yanına. Ey Hüda, barışın akislerini ver dilime. Sana aşk kılavuzdur kalbime. Ümmet bir yırtıcının pençesinde. Fikir donduran bir ayaz ilişti tenime. Çırpınsam ölürüm. Sussam küfürdür. Bilirim. Sen korursun zikrini. Ya ben? Ben nasıl korurum küstah nefsi? Ölmeden kaldık Araf'ta. Ne çok muhtaç telaşta. Popüler fikirler var. Kazanmak gibi, yok saymak gibi, ezmek gibi ziyan ediliyor alem-i İslam'ın zikri. Yiğitler ver ya Rab. Halitler, Aliler, Hamzalar ver. Kuluna böyle yürek ver. Hiç olmazsa iman, izan, edep, merhamet ya Rab. Merhamet.